Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bir buçuk iki haftadır yaptığım özel açılımlarımda o kadar çok taç çakra ile ilişkili melek mesajları e, ve de mor menekşe rengi çok geliyordu ki ben danışanlarıma artık benim bir taç çakra açılımı yapmam gerekiyor diye söylemiştim. Ve şimdi hazırlıklarımı tamamladım. Zaten geçtiğimiz sonbaharda ve kışta birçok çakra açılımları yaptım. E, ilgi duyuyorsanız eğer videonun açıklamalar kısmına onun linkini de bırakacağım. Şimdi taç çakra ile alakalı biraz size bilgi vermek istiyorum. Mesajlar aktarmak istiyorum. Bu kısmı dinlemek istemeyen arkadaşlarımı sardırabilirler. Ama merak eden ya da ilgi duyan arkadaşlarım için ise de bir ön bilgi gibi bir şeyler olsun. Yedinci çakramız. Baş melek Uriel'in e, bize yardım ettiği yedinci çakramız. Yaradan'a teslimiyet noktasında, evrensel bilinç oluşturma noktasında bize son derece faydası olan bir çakramız. İç alemimiz ile dış dünyamız birbirine e, bağlı. Bunları birbirine bağlamamıza olanak sağlıyor. Bunları birbirine bağlarken de evrensel bilinç ve duygusal varoluş konularını bize anlatıyor. Ruhsal farkındalığa ulaşma noktasında biraz daha sabırlı olmak, belki de dua ya da inanç noktasında kalmak konusunda bize bir e, bilinç aşılayan çakramız arkadaşlar. Dengesiz çalıştığı zaman fiziksel olarak da ruhsal olarak da birden fazla zararı var. Fiziksel olarak baş dönmesi, sersemlik, baş ağrıları, ışığa karşı, sese karşı aşırı derecede duyarlı olma gibi sıkıntılar bize yaşatabiliyor. Onun haricinde biraz daha soyutsal anlamda bir şeye körü körüne inanmak, bir inanca, bir duyguya ya da olguya körü körüne bağlanmak gibi mesajlar da veriyor. Yeni bakış açılarına karşı kapalı olmamıza sebebiyet veriyor. O yüzden dengeli çalışması çok önemli ama yedinci çakraya gelinceye kadar bizim ana kök çakramız, yani birinci çakramızın asıl güzel çalışması diğer bütün çakraları da etkilediği için yedinci çakraya gelinceye kadar aslına bakarsanız diğer çakralarımızın da olumlu bir şekilde, dengeli bir şekilde çalış, çalışması gerekiyor. Yani bir evrensel bilince ulaşmak sadece yedinci çakranın dengeli çalışmasıyla alakalı bir durum değil. Her çakranın birbiriyle bağlantısı burada söz konusu. Yani bir tanesi bozuk ya da dengesiz olduğu zaman diğerine de etki edebilme olasılığı yüksek. Tıpkı boğaz ve kulak çakraları gibi. Manevi bağlantılarımızı işaret eden, ifade eden çakramız arkadaşlar. Bu kadar bilgiden sonra şimdi asıl açılımımıza geçiyorum. Dizilimi gerçekleştiriyorum. Kolektif ışık olsun.
Bir de hatırlamışken söyleyeyim. Mesela taç çakrası dengesiz olan kişilerde depresif olma, mutluluğu, sevinç duygusunu hissedememe, biraz <laughs> bön vaziyette olma durumları da vardır arkadaşlar. Başka insanlar bir konuda gülüp eğlenirken bu kişi o duyguyu tam anlayamayabilir. Ya da ne var ki bunda bu kadar gülecek ya da eğlenecek diyebilir. Bir depresiflik, içe kapalı olma durumlarını da veriyor anlayacağınız. Şimdi dizilimi gerçekleştiriyorum. Evet, dizilim şu şekilde. Şöyle içimden geldiği gibi yerleştireyim. Evet. Kolektifin taç çakrasını tanımlayan kart nedir? Arkadaşlar bu çakra açılımlarının bütüne hitap ettiğini lütfen unutmayın. Sadece ve sadece almanız gereken noktaları almanız ya da fikir sahibi olmanız yeterli. Hepsiyle uyumlanmak zorunda değilsiniz. Ya da bir kısım, küçük bir kısım gördüğünüzde e, uyuyorsa e, onu almanız çok önemli. Ufak tefek sorunlar olabilir. Bu sizin taç çakranızın dengesiz çalıştığını göstermeyebilir de. Yani bir sürü e, fiziksel ya da ruhsal sıkıntılar, hastalıklar oluyor. O sebepten dolayı sadece bir tanıtım videosu gibi de alabilirsiniz. Bakalım. Bunu tanımlayan kart neymiş? Yıldız kartı ve çocuk kartı. Taç çakranızı tanımlayan kart. Ee, evrensel bilinç noktasında aklımdan Kova burcu geçiyordu arkadaşlar. Nitekim Kova burcunu temsil eden yıldız kartımız burada. Kendi şansınızı, kendi bereket ve bolluğunuzu yaratırken içsel dengenizi de kuruyorsunuz.
Burada taç çakranızı tanımlayan kart son derece güzel geldi. Çocuklara önem verme, içsel çocuğunuzu, e, benliğinizi besleme, kalbinizi temizleme, açma, arındırma. Daha fazla enerji verebilmeniz ve almanız için alma verme dengesini sağlama. İçinize bastırdığınız, tuttuğunuz duygu durumları var ise bunları ifade etme dedim. İçinizde <laughs> bastırdığınız dedim. Benim sesim kısıldı. <clears throat> Pardon. Boğazıma bir şey oldu. Yeni bakış açılarına açık olduğunuzu görmekteyim burada. Kötümser, karamsar, gerilimli ya da huzursuz olduğunuz noktalarda kendi kendinizi şifalandırabilecek güce sahip olduğunuzu ifade ediyor buradaki kartlarımız. Kendinizi temizleyip arındırabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Yıldız kartını ters pozisyonda yorumlayacak olursam eğer, böyle olduğunuz zaman dilimlerinde daha karamsar, kötümser, içinizde tutmuş olduğunuz şeyleri e, dışa vurumunu gerçekleştiremediğinizi algıladığınız zamanlarda bu özelliğinizi fark edip e, kendi kendinizi arındırabiliyorsunuz aynı zamanda. Zaten düz şekilde açtığım için de olumlu yorumlayasım geldi. Kolektifin taç çakrasında inanç, umut, kendine güvenmek, geleceğe ışıkla bakmak söz konusu arkadaşlar. Bakalım ikinci taraf ne diyor? İlahi sistemle nasıl bağlantı kurabilirim? Öyle bir kart gelmiş ki sizi korkutmasın. Her bitiş bir başlangıç demektir. Bazı durumların yıkılışını gördüyseniz ve bu tamamen sizin kontrolünüz dışında olduysa yeni bakış açıları edinmek için bir fırsat diyor. Hayatınızda yaşadığınız değişimler ister hızlı bir şekilde kontrolünüz dışında olsun, isterseniz bunu siz kendi kararlarınızla ya da adımlarınızla yıkın. Çünkü burada bir yıkım var. Bu sizi tekrardan yapılandırmak, tekrardan onarmak için bir değişime, bir takım durumların düzeltilebilme umuduna taşıyor. Birçok kişinin ilahi sistemle bağlantı kurması, bir risk alması ve bir hayatını e, tamamen köklü bir şekilde değiştirmesi olabilir arkadaşlar. Hani söyledim ya, e, sadece kendi bakış açımızla bakarız. Taç çakramız bozuk olduğu zaman yeniliklere kapalı oluruz diye. Yeni bakış açılarına kapalı bir şekilde bir şeye körü körüne inanma noktasını yaşarız. Bu bir duygu olabilir dedim. E, o kısmı dinlemeyen arkadaşlarım varsa bir olgu, düşünce olabilir, bir değer yargısı olabilir. İşte bütün bunlarla alakalı bir yıkım yapmamız gerekiyor ki Kendimizi şu noktaya taşıyabilelim diye. Burada gerekli olan şey bir yön değişikliği. Geleceği daha taze bir enerjiyle e, açmamız, oraya doğru yürüyebilmemiz açısından. Yıkım gibi gözüken şeyler belki de bizim bizi e, manevi boyutta bir noktadan başka bir noktaya taşıyabilecek güzellikte olan ve de e, zaruri olan şeylerdi arkadaşlar. E, bununla alakalı bir mecburiyet mesajları var. İlahi sistemle bağlantı kurabilmemiz aslında kontrolümüz dışında gerçekleşecek olan ya da çoktan birçoğunuzun hayatı için gerçekleşmiş olan buradaki yıkımla geliyor. Buna bağlıymış. Bu şey, şekilde bu nedenle arzuladığımız mutlu sonlara gidebilecekmişiz. Burada birçoğunun çocuk sahibi olma arzusu olabilir. Ee, şöyle söylemek istedim. Yuva kurma, çocuk sahibi olma. Çünkü şurada da bir bebek çocuk figürümüz var. Yıkılan ya da dağılan durumlara ilişkin artık bir yön değişikliği geliyor kolektifin birçoğunda. Eski değer yargılarının, kalıplarının, belki körelmiş inançların, yozlaşmış bazı düşüncelerin yıkılmasının hayırlı olacağı vurgusu yapılıyor arkadaşlar burada. Peki, kendimi egomdan serbest bırakmak için bir beceri. Geçmişten kurtulun. Geçmişte şöyle olmuştu, böyle olmuştu, bana bunlar yapılmıştı. Güven duygum zedelenmişti. Hiç kimselere artık güvenmiyorum çünkü yıkıldı bir şeyler. İlerlemek için bazen kendime de güven duymadığımı fark ediyorum. Bazen etrafımdaki insanlara da, hayatıma yeni girecek olan kimselere de diye düşünüyorsanız, tereddüt noktanız varsa, cesaretsizlik, inanç noktanız var ise, geçmişten getirdiğiniz negatif bir takım duygu, düşünce durumlarınız var ise bunlara güle güle deyin diyor kartlarınız. Egonuzun temeli, şimdi burada doğrudan bir ego kartı gelmedi ama egonuzun temeli ya da sizi bir şekilde zararlı duygulara ittiren şey geçmişle bir bağlantısı var. Gene burada bir takım çocuklar var arkadaşlar. Bu açılımı dinleyen erillerin ya da dişilerin çocuğu olabilir ya da çocuk sahibi olma isteğinde olabilirsiniz. Sizin kendi içsel çocuğunuz da olabilir. Onu nasıl besliyorsanız evrensel bilinç noktasına e, o şekilde çıkartacaksınız.
Kötü ya da olumsuz durumlarla besliyorsanız karamsar, mutsuz, endişeli, korkulu, belki ırkçı, belki sürekli mutsuz, bencil bir şekilde büyüyecek, güvensiz bir şekilde büyüyecek. Ama umutlu, inançlı, yeni bakış açılarına ve değişime açık, pozitif bir şekilde, güvenli bir şekilde büyütüyorsanız da o şekilde egosu beslenecek. Şimdi ego dediğimiz kavram da kötü bir kavram değil aslında. Her insanda ego var. Bunu nasıl beslediğimiz ya da çalıştırdığımız önemli bir şey. Sağlıklı çalışan bir ego mesela çok iyidir. Geçmişe aşırı bağlı ya da bağımlı olmamak sizin negatif duygu ya da durumlarınızı serbest bırakmanız açısından tavsiye edilen şey. Bu kısımda bu çakramı dengelememin yolu diyor. Aşk tanrısı ve ay, korkularınızdan arının. Ay kartı bizi korkularımızla yüzleştirir. Bu açılımda tam üç tane büyük arkana kartı var. Şimdi şu neyi merak ediyorum. Yüreğinize ve zihninize büyük sevgi dalgaları gönderin. Korkudan beslenmesine engel olun. Yaşamın kendisine duyduğunuz sevgi buradaki korkudan dolayı arkadaşlar yok olmuş birçoğunuzda. Yaşamın kendisine karşı bakış açınız buradaki korkularınız ile ilerlemenizi engelliyor. Buradaki korku, güvensizlik, puslu gelecek, belki bulanıklık durumları her şeyin üstünü kapatmış. İçsel aleminizde şöyle düşündürüyor bana buradaki kartlar. E, duygusal konularda e, güvenememe, aşk konusuyla alakalı inanç kaybı, aşırı derecede duyarlılık ya da aşırı derecede duyarsız bir hal olan, hal alan durumlarınız, romantik bir ilişkiyi kabul edip tadını çıkarma konusundaki tereddütleriniz, barışçıl e, ya da dişil enerjinizin yüksek olmasını engelleyen bir takım duygu durumları yaşamışsınız. Bu çakramın, çakranızı dengelemenin en iyi yolu uyanışınızı tetiklemeniz ve kendi korkularınızla yüzleşip nerede hata yapıyorsunuz, kendinize zarar veren durumlar neresi, bunlara bir açıklık getirmeniz isteniyor. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver diyor. Birçok kişinin, anladım, aşka inancı yok.
Yeni bir kişiyi hayatınıza kabul etmekte güven kaybı yaşadığınız için zorlanıyor olabilirsiniz. Sadece ben merkezci bir şekilde aylarınızı, yıllarınızı geçirmeye başlamış olabilirsiniz. Birçoğunuz ise zaten bu süreçtedir. Birçoğunuz ilişkisi devam ediyordur ama aniden bir yıkım yaşamıştır. Güven kaybına uğramıştır. Çocuklarıyla alakalı bir takım sıkıntıları vardır. Belki de çocuklarının geleceğiyle ilişkili bir önünü göremediği durum olabilir. Anne olmak ya da e, o duyguları tekrar hissedemeyeceği kanısına kapılmakla ilişkin bir mesaj burada söz konusu olabilir. Ama enerjilere karşı aşırı derecede duyarlılık gördüm ben. Ve bu daha çok negatif enerjilere. Bunun farkındalığı olmayan e, bireyler görmüyorum. Fark ediyorsunuz, zaman zaman kendinizi arındırma, şifalandırma yoluna e, da giriyorsunuz. Bu yöntemlere de başvuruyorsunuz. Ama içsel açıdan da mutluyum diyemediğinizi fark ettirdi bana kartlarınız. Ve bunun kökeni geçmiş. Bu çakranızı dengelediğinizde neler olacak? Kartları karıştırmama rağmen e, ve de aralardan seçmeme rağmen görüyor musunuz arkadaşlar? E, peşi sıra on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz güneş kartı gelmiş. Mutluluk ve belki bir çocuk sahibi olma. Bu çakranızı dengelediğinizde hayattan keyif alabilme, başarılı olduğunuzu görme, zevk duyabilme, bereketi bolluğu tadabilme, maddi olarak da durumlarınızın iyileşmesi, maddi konuda kıtlık bilinciniz söz konusuysa, yoksunluk enerjileriniz var ise eğer, bu konularda bir iyileşme yaşama durumlarınız olacak. Bu çakranız dengelendiğinde endişeleriniz, korkularınız, bütün bunların üzerine bir güneş doğuyor. Ve yine söylüyorum, birçoğunuz anne baba olabilirsiniz. Ben artık bu durumlara dair bütün inancımı yitirdim dediğiniz noktalarda bu bereket size geliyor, sunulacak. Verdiğiniz mücadeleler burada başarıyla taçlanacak arkadaşlar. Huzur, evlilik, mutluluk ve başarı vaat eden kartlarınız geldi. Taç çakra ile alakalı benim söyleyebileceklerim bu kadar. Bu açılım bu şekildeydi arkadaşlar. Benden özel danışmanlık almak isterseniz liliumtarot et gmail nokta com adresinden ya da et liltarotyum Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. otuz Eylül'e kadar bir çekilişim var. Gene duyurmak istiyorum. Dileyenleriniz çekilişe de katılabilir.